Emeklilikte prime takılanlar, emeklilikte staj mağdurlarının emeklilik hayali tamamen suya düştü. 14 Mayıs seçimleri nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girdi. Yaparsa en iyisini AK Parti yapar, takarsa en iyi AK Parti takar. EYT mağdurları 14 Mayıs'ta sandıkta AK Parti'ye ve onun ortağı MHP ile Büyük Birlik Partisi'ne oy verecek mi diyen CHP Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı yaptığı açıklamada emeklilikte prime takılanlar, emeklilikte staj mağdurlarının emeklilik hayali tamamen suya düştü. 14 Mayıs seçimleri nedeniyle TBMM resmen tatile girdi. AK Parti iktidarı ve onun ortakları olan MHP ve Büyük Birlik Partisi EYT sorununu tamamen çözmemiştir. EYT'de sorun prime takılanlar ile staj mağdurları olarak devam ediyor dedi. EYT'de emeklilikte prime takılanlar ile staj mağdurları 14 Mayıs'ta seçim sandığı kaçırılmayacak bir fırsat diyen CHP Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, EYT'de emeklilikte prime takılanlar ile staj mağdurları Recep Tayyip Erdoğan'ı, Devlet Bahçeli'yi ve Mustafa Destici sandıkta emekli edin çağrısında bulundu.